Zamanın başlangıcından beri insanoğlu yıldızlara baktı ve şunu sordu. Yalnız mıyım? Yapay zeka ve teknoloji dilimizden düşmüyor. Sanal dünyalar nasıl görünecek? Ne zaman gideceğiz? Hayır dostlar. Oraya gitmeyeceğiz. Onlar bize gelecek. Ares'le tanışmanızı istiyorum. Nihai askerle. Tanrısal bir güçte, yıldırım hızında ve son derece zeki. Savaş meydanında yenik düşerse size hemen yenisini yaratabilirim.
Kontrol sende mi sanıyorsun? Sende değil.
Ekim'de.
Nesin sen?
Bir şey arıyorum. Anlayamadığım bir şey.
Dünyalar sonunda
Sıkı tutun!
çarpışacak.
Hatalı bir program yaşamak istiyor. Peki neden?
Sadece bir his.
Büyüleyici.
TronAres on Ekim'de sinemalarda.